Merhabalar Hünerli Kadınlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün omlet tarifi paylaşacağım. Hemen çay demlenirken çok kolaylıkla yapabilirsiniz. Tarifte ben 3 tane yumurta kullanacağım. Şöyle biraz sucuk doğradım. Bunu biraz öncesinde kavuracağım. Arasında kullanacağımız için pişmeyebilir. Bir miktar kaşarım var. Burada da çok az baharatlar var. Tuz, karabiber ve kırmızı toz biber koydum. Çay kaşığının ucuyla. Öncesinde bunu burada bir çırpacağım. Yumurta hazır, artık pişirebiliriz. Pişireceğim tavayı aldım. Altını açtım. Tavanın içerisinde şöyle bir tatlı kaşığı tereyağı koyuyorum. Hemen şurada sucuğu da koydum. Bir damla böyle yağ damlattım, sıvı yağ. Çok az. Sucuğu burada kavuracağım. Yumurta pişene kadar. Bunu da böyle kısık ateşte kavuralım. Hemen yağ erisin. Isınan yağın içerisine yumurtayı ilave ediyorum. Ocağımı şu anda çok kıstım. Kısık ateşte pişireceğiz. Şöyle bir sallıyorum. Yerleşsin. Kapağını kapatacağım. Üzeri de böyle güzel pişinceye kadar kabuk tutacak üzeri. O şekilde bir 3-4 dakika pişirelim. Arada da sucuğu karıştıralım. Şöyle ağzı kapalı bir şekilde arada bir karıştıralım. Şöyle yani sallayalım, karıştırmayalım pardon. Kapağını açmadan sallayalım. Şimdi yumurtaya bakıyorum. Bakın şöyle üzeri kabuk tuttu. Şimdi bu pişirdiğim sucuğu yarısına olacak şekilde koyuyorum. Yağını da koydum, güzel bir lezzet versin. Şöyle yayıyorum. Hemen ardından rendelediğim kaşarı yarısına olacak şekilde koyuyorum. Bu kısmı üzerine kapatacağız, diğer tarafı. O yüzden yarısına koyalım. Tabii ben sucuk ve kaşar kullandım. İsterseniz biber kullanabilirsiniz, mantar kullanabilirsiniz, sosis, salam. Ama öncesinde biraz pişirin, sucuk gibi. Çünkü onlar da içinde pişmeyebilir. Şimdi bu kısmı üzerine kapatacağım. Bakın ne kadar büyük bir omlet oldu. Şimdi biraz bu taraf pişsin. Hatta ağzını tekrar kapatacağım. Bir dakika kadar bu tarafı pişirdim. Bakın kaşarlar eridi. Hemen çevireceğim. Biraz da öbür tarafı pişireceğiz. Biraz da bir dakika kadar da burayı tutalım.
Omletim artık pişti. Çok güzel oldu. Hemen 5 dakikada yapabilirsiniz. Servis tabağına alacağım. Omleti böyle servis tabağına aldım. Bugünlük tarifimin sonuna geldim. Videomu kapatmadan önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, zil sesini açmayı, videolarımı beğenip paylaşmayı lütfen unutmayın. İnşallah bu tarifi siz de dener ve beğenirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.